Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle duyuru videosu yapacağım. Duyuru videosuyla biliyorsunuz Minecraft, ay Minecraft'mış. Aslında Minecraft çekemiyorum. Sorun Mobizen ne sorun? Her neyse şey neler gelecek söyleyeyim videoda. Batman Arkham nereden çıktı ya? O da değil. Wolf Team gelecek. Agario gelecek. Yine Agario. Wolf Team iki kez gelecek. Bunları çekeceğim. Sonradan bir yer satın aldık. Para da çoktu tabii. Deniz altına gireceğiz. Oradan bir şeyler araştıracağız. Adamı çıkaracağız. Tüplü adam girecek, şeyler yapacak işte. Onlarla yani yapacağız diyorum arkadaşlar. Bu her neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz de beğenmeyin. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek, link atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Kendini, kendinize iyi bakın.